Kripto Akademi'den yeni bir içerikle herkese merhaba. Dostlar, bugün itibariyle haftalık yeni mumumuz geldi. Haftalık zaman dilimleri oldukça hacimli olur. O yüzden bizim için gerçekten çok kıymetli bir zaman dilimidir. Şu an itibariyle kırmızı mum yaktık. Bakın bir önceki videoda şu mumdaydık ve yukarıya bir deneme daha yaptık. Eğer bu turuncu kanalın üzerine kendimize atsaydık o zaman 80.000 civarlarını konuşuyor olacaktık. Merak edilecek bir şey yok. Hala haftalık zaman diliminde iyi durumdayız. En dipte bulut, üstte Kijun, onun üstüne Tenkan ve hepsinin üzerinde fiyat salınımız var. Ama tabii bu kanalın üzerine kendimizi atamadığımız için yukarı beklentimiz hala devam etmekte ama beraberinde bazı tehlikeleri de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bir kere bu Tenkan'a kadar kendimizi tekrardan salabiliriz güç toplamak adına 64.200'ler civarı demektir orası. Bunun olmaması için de günlük grafikleri takip etmemiz gerekiyor. Evet, Bitcoin'i çeşitli zaman dilimlerinde incelemeden önce bütünlük adına bir önceki videodan tekrar bir kesit paylaşalım. Onun üzerine tekrardan konuşmaya devam edelim.
Günlükteki momentumlarımız da oldukça güçlü durumda. Sadece şu anda belirleyici olan 4 saatlik zaman dilimin süreci ne kadar geciktireceği ile alakalı. 4 saatlik zaman dilimine iniyorum. Görmüş olduğunuz gibi momentumlar henüz bir düzeltmede. Gün kapanışıyla birlikte gelen 4 saatlik mum da henüz yeşil ve bu gri hattın üzerinde, yani şu araya sıkışmış durumdayız. Momentumlarımız kendilerini aşağı salıyorlar. Eğer burada tutunmayı başaramazsak o zaman bizi karşılayacak olan bir sonraki hattımız 69.500'ler. Önemli olan bu 4 saatlik zaman diliminde ise bulutun üzerinde kalmak.
Evet, gelelim 4 saatlik zaman dilimine. Video çektiğimiz zaman işte buradaki yeşil mumdaydık ve yukarı doğru güç kazandık. Tenkan geçildi ve şuradaki tepelerden daha yüksek bir tepe kaydettik. Hemen hemen 72.000. Ama görmüş olduğunuz gibi bu da ta aşağılara kadar fitil atıyor. Yani bu turuncu hattın üzerinde bir türlü tutunamadık. Tutunamadığımız için de bodozlama tekrar buluta gelmiş olduk. Bildiğiniz üzere bulut değerleri gerçekten bizim için çok kıymetli ve görmüş olduğunuz üzere harika çalışmakta. Bir süre bulutun üzerinde kalmaya devam ettik ve burada bizi tekrar heyecanlandırdı. Ardından bulutun içine girdi. Daha bir heyecanlandırdı ve yukarıya bir iki atak denedi ama Kijun'u bir şekilde geçirmediler ve doğrudan bulutun altına kendisini salmış oldu. Bu tip dalgalanmalar Bitcoin'i trade edenler için bulunmaz nimet doğrusu. Bildiğiniz üzere biz bu Tenkan'ın altını stopluyoruz, Kijun'un altını stopluyoruz ya da bulutun altını stopluyoruz. Bakın bizim buradaki bulut değerimiz 69.200'ler, oradan ta aşağı noktalara 66.100'lere kadar iğne atmış oldu. Görmüş olduğunuz üzere burada 66.000'lerden 70'lere tekrar iğneler attık ama ne bulutun üzerine çıkabildik ama Kijun'un üzerinde bile temiz mum kaydedemedik ve bizi tekrar aşağı çekmeyi başardılar. Bunlar kısa vadeciler için ama bildiğiniz üzere biz günlük grafikleri takip ediyoruz. Momentumlarıma bakıyorum, hiç fena durumda değil. Stokastik RSI'miz aşırı alım bölgesinde. Gerçi şu anda bir negatif kesişim var. Bu da bize bir saatlik zaman diliminde düzeltmede olduğunu söyler.
RSI'miz da orta değerlerde dolaşıyor. Başını aşağı eğdiği için 1 saatlik zaman dilimindeki düzeltmeye işaret ediyor bizi. Dip dalga dediğimiz MACD DEMA ise orta hattın üstünde seyrediyor. Yani burası artık hacimli bölgedir. Ne zaman? Eğer 1 saatlik zaman dilimindeki düzeltme bittikten sonra. Hızlıca bir 1 saatlik zaman dilimindeki durumuna bakalım, bulut ilişkisine. Bugün saat 1'de yukarıya bir pump yemişiz ama bir türlü bunun üzerinde tutunamadığımız için şu anda bulutun içindeyiz. Yani bizim buradaki bulutun alt değerlerini stopla beklememiz gerekir eğer 1 saatlik zaman diliminde takip ediyorsak. Şimdi bir de Bitcoin'u günlük zaman diliminde görelim. Bildiğiniz üzere biz günlük zaman dilimlerini daha çok takip ediyoruz orta vade trade için. Eğer trade değil de yatırım yapacaksak da o zaman bizim için haftalık zaman dilimleri çok önemli. Bu ikisi oldukça hacimlidir. Yani günlüğün hacmi oldukça yüksektir. Kendisini bütçe anlamında da iyi hissettirir ama haftalık zaman dilimlerinin hacimleri çok çok daha büyüktür. Şimdi video yaptığımız zaman da tam bu tepe noktalarındaydık. Ardından görmüş olduğunuz gibi burada birkaç kez denemeden sonra geçemediğimiz için kendimizi buluta saldık ki buradan güç toplayalım. Ve bakın şu aşağı atmış olduğu fitil ise bulutun tam şuradaki değerine denk geliyor ama bir aşağısı daha mevcut. Ne zaman? Eğer buradaki Tenkan ve Kijun'u yukarıya doğru kıramazsak. Yani bir ihtimal şu şekilde de bir dalgalanma yapabiliriz. Ama eğer kendisini bulutun altına sarkıtacaksa da burada artık stopla beklememiz gerekir arkadaşlar. Çünkü kritik noktalardayız. Yukarıya kırılım gelmediği için bu kez aşağıdan destek almayı, dönüş yapmayı bekleyeceğiz. Bakın bulutun düz çizgileri ise güçlü bir hat olduğunu bize söyler ama hemen bir tık altında da düz bir hat var. Aynı zamanda buradaki Kijun değerine de denk geliyor. İşte bu iki seviyenin, yani hemen hemen aynı seviyenin bir tık altında kendimize bir yer bulmamız gerekir. Öyle bir durumda da ben buradaki Tenkan'ın düz hattını seçmeyi daha çok doğru bulurum. Stop değeri olarak da 63.800'lerde hazır beklemeye çalışırım. Durumumuz henüz kötü değil, bulutun üzerinde olduğumuz için ve buluta kadar da bir geri salım yaptığı için yukarı yönlü gitmesi adına biraz daha umutla beklememiz gerekiyor. Momentumlarıma bakıyorum. Hiç de fena değil, dipten pozitif kesişim var stokastik RSI'da ama bizi asıl heyecanlandıracak olan şu mor alana girmesiyle olacaktır. Şimdi tekrardan haftalık zaman dilimine gelelim. Şuradaki değerleri de kaldıralım ve haftalık zaman diliminde biraz daha uzaktan şöyle bakmış olalım. Görmüş olduğunuz üzere istediğimiz salınım buydu. Aşağıda bulut, üstünde Kijun, onun üzerinde Tenkan ve onların üzerinde de fiyat salınımı şu anda bu mevcut ve bu şekilde alçalan bir kanalımız var. Şu ana kadar da bu kanala sadık bir şekilde ilerliyor. Eğer Tenkan'ı kaybedersek arkadaşlar buradaki Kijun değeri bizi bekler. Orası da 55.000 dolar demekte. Şu anki fiyatımız ise 66.400'ler. Şimdi bu haftaya mumumuz kırmızı ile başladığımız için haftalık zaman diliminde bu da bize der ki bu hafta içerisinde bu Tenkan değerine kadar bir salınım görme ihtimalimiz oldukça mevcut ki buralarda 64.200 civarı diyebiliriz. Bir de altcoin'leri ilgilendiren dominans değerlerimizi bir görelim. Dominans grafiği ne şekilde seyretmekte? Ondan öncesine bütünlük adına bir önceki videoda dominans hakkında neler söylediğimizi hep birlikte bir göz atalım.
Bitcoin dominansına gelince fena değil. Günlükte bulutun altındayız. Dilerim buradaki Kijun hattını yukarı yönlü kırmayız ve bir süre daha bulutun altında kalabiliriz. O zaman altcoin'leri artık kimse tutamaz diyebilirim. Altcoin demişken bir de Ethereum'e hemen hızlıca bakalım.
Evet, Bitcoin dominansına geldiğimizde video çektiğimizde tam şuradaki mumdaydık ve ertesi gün Bitcoin'in de yukarıya gitmesiyle birlikte tek bir mumda ta bizim yukarıdaki bu trend çizgimize kadar iğne atmış oldu ve ardından gelen günlerde ise bu iğneyi doldurdu ve buradaki trend çizgisinden birkaç kez denemesine rağmen geçemedi ve geri dönüş sağladı. Buluta retest mi yapıyor ya da bulutun altına mı kendini salacak? İşte burası çok kritik altcoin'ler için. Bildiğiniz üzere çok uzun zamandan beri altcoin'ları bekliyoruz artık. Geçtiğimiz günlerde tek tük altcoin'lerde ufak kıpırdanmalar oldu. Fakat bu bizim istediğimiz, bizim beklediğimiz şey değil tabii ki. Şimdi ise burayı sıkı takip etmemiz gerekecek. Buranın altına salmasıyla, özellikle Kijun altına kendisini salmasıyla birlikte altcoin'larda gerçekten güzel hareketler kaydedeceğimizi söyleyebilirim.
Bildiğiniz üzere Ethereum'da haftalık kapanışta Tenkan'ın üzerinde temiz bir mum bekliyorduk. Görmüş olduğunuz gibi şu anda temiz bir mumumuz kayda geçmiş durumda. Belki günlük grafikte şu Tenkan bölgesine bir gelip retest de yapabiliriz. Ardından 4100'ler, 4400'ler ve 4800'leri beklerim. Altcoin'ler tarafından geciken hiçbir şey yok arkadaşlar. Daha sürecimiz yeni başlıyor. Her şey yolunda, grafikler de iyi durumda. Şu anda Bitcoin'de 4 saatlik zaman diliminde takıldık.
Evet, Ethereum'a geldiğimizde haftalık zaman diliminde bugün yeni mumumuz geldi, haftalık mumumuz geldi. Görmüş olduğunuz gibi burada önce Tenkan geçildi. Geçen hafta ise buraya bir retest yaptık. Bu önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde Ethereum'un artık güç toplayıp yukarıdaki hedeflerine gitmesini bekleyeceğiz. Stop değerimiz nedir? Buradaki atmış olduğu iğnenin dip noktası Ethereum adına bizim stop değerimiz olur. Orası da 3362'ler yani 3350'ler olaraktan stopumuzu burada belirleyebiliriz. Momentumlarımız oldukça güçlü durumda. Dipten kesişmiş ama çok ciddi anlamda bir yol alamadık. Hemen hızlıca bir de günlük grafiğinde görelim. Görmüş olduğunuz gibi günlükte bulutun üstündeyiz ve şu anda Tenkan'ı kırmaya çalışıyoruz. Yani önümüzdeki günlerde bile Ethereum'da güzel bir hareketlik görebiliriz. Bu da altcoin'lere yansıyacaktır. Biz de zaten sabırsızlıkla altcoin'lerin hareketini bekliyoruz. Eğer Ethereum buradan yukarı kırarsa emin olun Bitcoin dominansı da kendisini bulutun altına salacaktır. O zaman da altcoin'larda güzel sıçramalar göreceğiz. Sanıyorum bir hafta önceki videoydu o söylediğimiz altcoin'larda kaçırdığımız hiçbir şey yok diye. Bakın görmüş olduğunuz üzere o zaman da zannedersem 35 civarında bir değerlerdeydik. Burada daha 18'lere kadar düştük dün itibariyle. Şimdi ise bu değer yine 27'ye tırmanmaya başladı. Yani altcoin'ler adına hiçbir şey kaçırmadık. Yeni alımlar için oldukça güzel bir fırsatlı döneme girmiş oluyoruz. Geçen videoda da bahsettiğim üzere artık altcoin grafiklerine başlamamız gerekecek. Bu hafta itibariyle de artık biraz daha altcoin ağırlıklı gideceğiz.
Altcoin'lere hem günlük hem de haftalık zaman dilimlerinde bakacağız. Yani hem orta vade hem de uzun vade zaman dilimlerinde görmüş olacağız. Hem böylelikle sepetlerinizde bulunan altcoin'lere bir göz atmış olursunuz. Hangilerinde revizeye gitmeniz gerektiğini de yine kendiniz belirlemiş olursunuz. Tabii eğer mevcutta grafikleri varsa bunları göreceğiz. Yeni coin'lerde böyle bir şey söylemek mümkün değil. Ama görebildiğimiz kadar potansiyellerini görüp herkes kendi sepetine tekrardan bir el atabilir, tekrardan bir düzenleme bu sayede yapabilir. Evet, kısa bir güncelleme olsun. Bundan sonraki videolarda daha çok altcoin'lara yer vereceğiz. Bu bir süreçtir zaten. Bu bir başlayacak ve uzun bir süre altcoin'ları güncelleyeceğiz. Tekrar diyorum, kaçırdığınız hiçbir şey yok. Yeter ki bu piyasada panik alışlarından uzak durun ve eğer sepetinize bir coin dahil etmek istiyorsanız da bunu elinizden geldiğince 1'e, 2'ye, 3'e bölerekten alım yapmaya özen gösterin. Bugün sepete dahil ettiklerimizle bir sene sonra tekrar vedalaşacağımızı unutmayın. Yani coinlarınıza hiçbir şekilde aşık olmayın. Bir sonraki içerikte tekrar görüşene dek kendinize ve yatırımlarınıza, özellikle sepetinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.